Merhaba arkadaşlar, yeni bir Zoom videosuyla sizlerle beraberiz. Daha önce öğrencilerimiz ve öğretmen arkadaşlarımız için iki ayrı Zoom videosu çekmiştik. Bunlar da Zoom'un indirilmesi ve toplantının başlatılması, derslere katılma ve bunlara ek olarak birkaç tane basit özellikten bahsetmiştik. Şimdi ise arkadaşlar schedule dediğimiz, yani ileri tarihli toplantı planlamayla ilgili bir videomuz olacak. Zoom'un normal masaüstü ekranına açtığımızda kendi şifremiz ve mail adresimizle giriş yaptığımızda arkadaşlar karşımıza gelen ana ekranımız burasıydı zaten. Okun uç tarafında schedule bölümü var. Takvimden de anlaşılabileceği gibi burası ileri tarihli toplantı planladığımız bölüm. Bunu seçtikten sonra karşımıza ayarlar bölümü geliyor arkadaşlar. Toplantının ismini, gününü, saatini, süresini burada belirleyebiliyorsunuz. Ee, veya recurring meeting diyerek ben bu toplantıyı canım ne zaman isterse o zaman düzenleyeceğim de diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Biz genellikle bunu tercih ediyoruz. Recurring meeting dediğinizde zaten üst taraftaki tarih ve saat kayboluyor. Burada toplantıyla alakalı diğer ayarları yapabilirsiniz. I D kullanılmalı mı? Her seferinde değiştirilmeli mi? Bunlar tamamen sizin inisiyatifinizde olan şeyler. Yine e, başlatıldığında sizin ve diğer katılımcıların kamerası açık olsun mu olmasın mı? Bunları seçebilirsiniz. Biz genellikle her bir grup için, örneğin on iki A sınıfı için ayrı bir I D, on iki B sınıfının dersi için ayrı bir I D, dokuzuncu sınıfların dersi için ayrı bir I D şeklinde planlıyoruz ve her birisi için ayrı bir şifre belirliyoruz. E, bu güvenlik açısından biraz daha makul görünüyor çünkü. Alt tarafta arkadaşlar diğer ayarlar var. Bu diğer ayarlar bölümünde bir numaralı ayarımız waiting room'u aktif etme. Yani bekleme odasının e, kullanımıyla alakalı bir şey. Biz genelde bekleme odasını kullanmıyoruz. Çünkü zaten öğrencileri e, ders anlatan arkadaşımız takip edebiliyor. İki numaralı seçeneğimiz arkadaşlar, e, öğretmenden önce öğrencilerin toplantıya gelip beklemesine imkan sağlıyor. Biz bunu kapatıyoruz. E, öğrencilerin öğretmenden önce girmelerini tercih etmiyoruz. Üçüncüsü öğrencilerin e, toplantıya geldiklerinde direkt sessiz olarak başlamaları. E, bunu yapsak da arkadaşlar yine toplantı anında öğrenci kendi sesini açabiliyor. Bunun önüne geçebilmek için e, aşağıya açıklamalar bölümüne linkini bırakırız. Oradan arkadaşlar mutlaka e, bütün öğrencilerin kendi mikrofonlarını aktif edebilme seçeneğini kapatmanız gerekiyor. Dördüncüsü de otomatik kayıt. Eğer bilgisayardan anlatım yapıyorsanız arkadaşlar bilgisayarınıza otomatik olarak anlattığınız ders kaydediliyor. Biz e, videolarımızı YouTube'da paylaşmak istediğimiz için e, bu seçeneği sürekli olarak aktif yapıyoruz. E, bunların hepsini kontrol ettikten sonra alt tarafta arkadaşlar e, planla, yani schedule bölümünü seçebiliyoruz.
Planladığımızda arkadaşlar yine ana ekranımıza geliyoruz. Ana ekranda bu sefer üst tarafta Meetings bölümü var. Meetings'e tıkladığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bakın biz üç tane ders planlamışız. Matematik için bir ders, genel toplantılar için bir ders, Türk Dili Edebiyatı için bir ders. Bunların her birisinin I D'si birbirinden farklı. Birisi seksen üçte başlıyor, birisi on beşte başlıyor, birisi seksen bir ile başlıyor. Ben seksen bir ile başlayan Türk Dili Edebiyatı dersini şu an seçeceğim. Dersin üzerine tıklıyorum. Karşıma e, Start ekranı geliyor arkadaşlar. Eğer öğrencilere daha önce linki göndermediysem linki burada bakın e, Start'ın yanındaki kutucuktan linki seçip öğrencilerime gönderebilirim. I D'yi gönderebilirim. E, şifreyi gönderebilirim. Ama daha önce gönderdiysem direkt Start diyerek dersime başlayabiliyorum. Burada yapılan en büyük hata sol taraftaki dersler menüsünden, toplantılar menüsünden e, toplantı seçmeden start diyebiliyor bazen arkadaşlarımız. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar e, sıfırdan yeni bir toplantı açmış olursunuz. Önce soldaki listeden hangi dersi başlatacaksanız onu seçmeniz gerekiyor. Ardından start demeniz gerekiyor. Start diyelim şu anda. Normal toplantının başladığı ekrana geliyoruz. Bakın burada yine linki görebilirsiniz. E, linki buradan da kopyalayıp gönderebilirsiniz. Buranın ekran görüntüsünü öğrencinize gönderebilirsiniz. Şifresi, I D'si burada zaten görülüyor arkadaşlar. Ee, alt tarafta bakın az önce bahsetmek istediğim birkaç güvenlik tedbiri var. Önceden olmayan bir, bir bölümdü burası. Security bölümü var. Buraya tıkladığımızda e, yeni güvenlik önlemlerini görüyoruz. Bu güvenlik önlemleri arkadaşlar toplantının kilitlenmesi veya e, toplantıda bekleme odasının oluşturulması ile alakalı şeyler. E, toplantıda Toplantıya başladıktan sonra mesela toplantıyı kilitleyebilirsiniz. Daha önceden de vardı burası ama erişimi biraz daha zor bir yerdeydi. Bunu kolaylaştırmıştım. E, ve bekleme odasını birçok yere koymuş. E, ben derse başladıktan sonra öğrenci gelirse bu benim onayımla olsun diyebilirsiniz. İlk katılan öğrenciler e, direkt katılırlar. Daha sonra bekleme odasını aktif edersiniz. Dersin ortasında birisi geldiğinde kim geldi? Sizin onayınızı aldıktan sonra derse bağlanır. Bu buraya kadarki kısım arkadaşlar bilgisayar üzerinden e, toplantı planlanmasıyla ilgiliydi e, ve kısa bir güvenlik bölümünden bahsettik. E, yine chat bölümünün, share screen bölümünün, e, öğrencileri sessize alma, chat bölümünde yazılım kısıtlanması ile alakalı e, merak ettiğiniz şeyler varsa bunları linkin aşağıya bıraktığımız diğer videoda izleyebilirsiniz. Mobilde peki hocam biz bunu nasıl yaparız? Mobilde sevgili arkadaşlar yine e, uygulamanın ana ekranı bu. Alt tarafta Sign In seçeneği var. Sign In'e girdiğimizde Bakın yukarıdaki kutucuğumuz yine aynı schedule kutucuğu. Schedule kutucuğunu seçtiğimizde sevgili arkadaşlar karşımıza yine aynı ayarlar geliyor. Gününü, tarihini, saatini, ne sıklıkla tekrarlanmasını istediğimizi, şifre kullanılsın mı kullanılmasın mı, benim I D'm paylaşılsın mı, şifre ne olsun, e, toplantı başladığında benim görüntüm, öğrencilerin görüntüsü görülsün mü, bekleme odası aktif edilsin mi, en alttaki kutucuğumuz Enable Waiting Room. Bunları arkadaşlar hepsini seçebiliyorsunuz yine. Seçtikten sonra tekrar ana ekrana geliyoruz. Bu sefer alt tarafta bakın bir saat iteminin altında Meetings yazıyor. Buna tıklıyoruz. Yine toplantılarımız karşımıza çıktı. Daha önce planladığımız toplantılar bunlar. Hangi toplantıyı istiyorsak arkadaşlar onun yanındaki Start butonuna tıklıyoruz ve dersimizi bu şekilde başlatıyoruz. Buradan sonrası normal dersimiz. Share deyip ekran paylaşımı yapıp e, öğrencilerimize telefonumuz üzerinden veya mobil diğer cihazlarımız üzerinden dersimizi anlatabiliriz. Burada da kısaca bir e, özellikten bahsedelim. E, öğretmen arkadaşlarımızın sıklıkla yaşadığı sorunlardan bir tanesi de öğrencilerin e, ekrana yazı yazmaları veya ekrana herhangi bir işaret yapabilmeleri. Bunu bilgisayarda nasıl kapatacağımızı e, öğretmen için olan videomuzda söylemiştik. E, burada ise arkadaşlar mobil cihazlarda nasıl kapatılacağından bahsedelim. Yine share diyoruz. Share dedikten sonra doküman seçiyoruz ve dokümanı paylaşıyoruz. Share dedikten sonra sağ alt tarafta arkadaşlar bakın kırmızı okun ucunda üç tane nokta var. More yazısıyla beraber. Buna tıkladığımızda Meeting Settings diye bir yer geliyor. Meeting Settings'i seçiyoruz arkadaşlar. Karşımıza ayarlar geliyor. Bu ayarların üçüncüsü Annotate olan bölümü arkadaşlar. Ee, bakın burada mavi işaretli. Bunu griye çevirdiğimizde siz yazabiliyorsunuz ama öğrenciler sizin ekranınızda yazı yazamıyorlar. Bunu bilgisayarda yaptığımızda farklı bir yerden yapıyorduk. Fakat mobil cihazlarda buradan yapıyoruz. Yine burada e, üst tarafta chat ile alakalı chat with, e, yani chatte sadece host yazabilsin ve sadece hosta yazabilsinler. Öğrenciler kendi arasında konuşamasın. Bekleme e, odası aktif edilsin veya edilmesin. Yine az önce anlattığımız gibi ders başladıktan sonra bekleme odasını aktif edip öğrencilerin girişini kontrol edebilmenizi sağlayan bölümdür. E, Zoom'la alakalı yine kısaca bahsedeceklerimiz bunlar arkadaşlar. E, diğer videolarımızı mutlaka inceleyin. E, Zoom'a sürekli güncelleme geliyor. Bir haftada üç kere, dört kere güncelleme geliyor. Bunlar çoğunlukla güvenlikle alakalı güncellemeler. E, bayağı da mesafe kat ettiğini düşünüyorum ben. E, bunlar, bunlara ek olarak sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka yorumlar bölümünde belirtin. E, sıradaki videoda bahsetmemiz gereken konular neler? E, aydınlatılmasını istediğiniz yerler neler? Bunları mutlaka e, yorum olarak belirtin arkadaşlar. E, değinmediğimiz bir şey varsa öneri olarak da belirtirseniz çok seviniriz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın ve her şeyden önce evde kalın diyoruz. Görüşmek üzere.